Bak eğer bugün kazanırsam seneye bir hafta daha gelip seni geçebiliyorum.
Tuğba, sana bir şey söyleyeceğim.
Ya yazık.
Aşkım, bak sana ben bir kitap hediye edeceğim. Neden başka cümleler kurmuyorsun? Sen 8 kere gitti, 9 kere gel.
Doğru.
Başka bir şey bilmiyor musun arkadaşım?
Doğru. Kader nasıl senle beni aynı yere yazdı ya?
Açmaya devam edelim. Buyur şekerim. Dudu ya da Miyase. Bakalım kayınvalidemiz görevini yerine getirebildi mi? Eğer Dudu çıkarsa vallahi buralar yıkılır. Hazırsak eğer sahibini öğrenelim tabağın. Pırlanta gibi bir puan. Rakibe mi gidiyor, bizde mi kalıyor? Açtım. Dudu!
Ya niye şaşırıyorsunuz ki zaten? Olmamışa veriyor kadın.
Aynen öyle ya.
Ya geç, hayır.
Şey söyleyeceğim, ben inanamadım, gittim baktım vallahi Dudu yazıyor.
Ben söyleyeyim mi? Bak ben gerçekten bir saniye.
Evet, inanamıyorsun. O tabak nasıl 5 aldı inanamıyorsun.
Benim şansım.
Çünkü ben de inanamıyorum.
Benim şansım.
Tuğba!
O tabağın 5 almışsın ben de inanamıyorum.
Ya sen niye her şeyi konuşuyorsun?
Hatice'nin balı şansı.
Benim şansım.
Sen ne her şeyi konuşuyorsun? Aa!
Tuğba bir de alsa konuşur, beş de alsa konuşur, alıştık ona.
5 de alsa konuşuyor ya.
Alıştık onun konuşmasına.
Arkadaşlar. Tamam, arkada kayınvalidenin şaşırmanı, sevincini, bir şeylerini yaparsın. Ayrıca Hatice sen daha tanımıyorsun. Nuray teyze güzel bir tabağı, Adanalı bir kadın kalkıp da öyle kızarmış bir köfte.
Ay sen tabağını hiç savunma.
Nuray teyze sen tadımda konuştun.
Sen tabağını hiç savunma. Hiç sosu yok. Hiç, hiç, hiç.
Sen Nuray teyze tadımda konuştun, şimdi susacaksın.
Hiç savunma.
Gelinler konuşacak, sonra karşılıklı devam edeceğiz. Doğru mu? Bu şekilde ilerliyor. Sen kalkıp kızarmış bir köfteyi bir veremezsin. Ha, neden verdiğini ben çok iyi biliyorum. Çünkü burada en güzel Miyase kızartır, en güzel Miyase yapar. Ben sizin yüzünüzden tabak değiştirmem. Net. Bir tane kayınvalide aradan gelir, sen de son günde akıllandın. Bak Yüksel teyze baştan beri akıllıydı. Bugün final günü. Kusura bakma.
Neden seninki hepsinden büyüktü peki?
Ayrıyeten bir dakika. Ben zaten iki tane...
Kayınvalideni oynadın herhalde.
Nuray teyze iki tane yanına liste başı almış gelinleri ben zaten sallamıyorum. Benim tek parmağımla çıkardım, onlar çıkaramaz. Yanındaki şampiyonlarla.
Yok belli, belli, belli canım.
Bir dakika.
Belli canım.
Ama sen kalkıp 4'e 3 verdiğin için ben belki de bugün şampiyonluktan olacağım.
Belli. Pişmanım zaten. O 4'e 3 verdiğim için bin pişmanım.
Ben belki de şampiyonluktan olacağım onu 3 verdiğin için.
Miyase.
Yapsaydın yemeğini.
Miyase.
Yaptım.
Kayınvalidenin 5 vermesiyle olmuyor bu işler.
Olmamış aradım.
Geçmiş olsun. Şurası kalabalıklaştıkça finale yaklaştık demektir. 3 kayınvalideme de geçmiş olsun, gelinlerime de öyle. Günün kritiğini yapıyoruz. Sezonun son kritiği olacak bu. Eteğimizdeki bütün taşları dökeceğiz hazır herkes toplanmışken. Peki noktayı kim koyacak? Sevilay Sultanım.